Arkadaşlar bu bölümde lambaların parlaklığıyla alakalı birkaç örnek çözmeye çalışacağız. Çünkü SBS'de daha ziyade lamba parlaklığı sorularına önem veriyorlar. Ve hemen ilk örneğimizle başlayalım. Şekildeki devrede özdeş X, Y, Z lambalarının parlaklıkları arasındaki ilişki nasıl olur demiş. Bakın pilden çıkan akım önce iki kola ayrılıyor, sonra birleşip hepsi kimin üzerinden geçiyor arkadaşlar? Z'nin. Yani buradan 1, buradan 1, buradan ne geçti? 2 geçti. Bu durumda en parlak kim yanacaktır? Z yanacaktır. Lambalarımız özdeş olduğu için X ile Y de nedir? Birbirine eşit olacaktır parlaklık bakımından. Bir diğer soru. Şekildeki devrede anahtar kapatılırsa X, Y, Z ve T özdeş lambalarının parlaklıkları nasıl değişir demiş. Şu anda arkadaşlar anahtar açıkken bakalım hemen devremize. Akım ne yapıyor arkadaşlar? Akım, bakın akım şuradan geliyor. 3 ana kola ayrılıyor. Şuraya geldikten sonra önünde ne var? 2 tane yol var. Bu yollardan hangisinden gidecektir? Tabii ki alt taraf açık olduğu için üst taraftan gidecektir. Yani tüm lambalar şu anda birbirine paralel. Anahtarı arkadaşlar kapattığımız zaman bakın yine 3 kola ayrıldı. Buraya geldi. Buraya geldikten sonra önünde 2 yol var. Ne yapacaktır? Üst koldan gidecektir. Çünkü üst kol dirençsiz arkadaşlar. Yani T lambasına yine ne yapmadı? Yine uğramadı. Bu durumda arkadaşlar X, Y, Z lambalarının parlaklıkları değişmez. T de zaten yanmaz. Nerede cevap var? Adana'da cevap var. Cevabımız diyoruz Adana'ymış. Üstünü şöyle çiziyoruz. Şekildeki verilen devrede bütün lambaların ışık verebilmesi için hangi anahtarlar kapatılmalıdır diye sormuş. Bakın akım çıktı arkadaşlar. Eğer ben bir numarayı kapatırsam yukarıdaki lamba ne yapar? Söner. Onun için şıklarda bir olanları hemen ne yapalım? Eleyelim. Daha sonra geldik. Eğer 4 numarayı arkadaşlar kapatmazsam üsttekilerden akım tamamlayamaz ve üsttekiler ne yanmaz? Yanmaz. Bundan dolayı 4 olmayanları atacağım ama <laughs> geri kalan şıkların hepsinde 4 var. Eğer 2 numarayı kapatırsam arkadaşlar şuradaki birbirine paralel olan tüm lambalar ne yapar? Söner. Çünkü akım şuraya geldikten sonra önde 1, 2, 3, 4 yolu var. Dirençsiz beleş yolu bulunca hemen ne yapacak diyoruz? Oradan geçecek. 2 olmaması lazım. 2 olanı attık. 3 numarayı da kapatmalıyım ki şu yansın. Cevabımız ne olacakmış? Ceyhan olacakmış. Evet. Şekilde verilen devrede anahtarlar kapatılırsa özdeş K ve L lambalarının parlaklıkları nasıl değişir demiş. Hemen bakalım arkadaşlar.
Bakıyoruz. Şimdi anahtarlar açıkken devremiz şu şekilde oluyor. Ne yapacaklar arkadaşlar? Potansiyeli eşit olarak paylaşacaklar. Mesela 60 ise 30 30 ne yapacak? Olacak. Şimdi yine bu 60 ise bunları kapattıktan sonra bakın şu kısımla şu kısım birbirinin aynısı. Yine 30 30 paylaşacaklar. Burası 30. Paralel olduğu için bunlar da ne olacak? 30 30 olacak potansiyel olarak. Görüldüğü üzere değişmez, değişmez oldu. Cevap Adana. Şekilde verilen devrede özdeş lambalardan hangisi en az parlak yanar demiş. Bakın akım çıktı. Kimin üzerinden geçti? Hepsi K'nın üzerinden geçti. Bu durumda K en büyük. Arkadaşlar bakın şurasıyla şurası birbirine komple ne? Paralel. L şu 3 lambanın aldığını tek başına alıyor potansiyel olarak. L daha sonra gelecek. Daha sonra alt kolda da arkadaşlar maviyle gösterelim. Ne oldu bakın? M'den akımın hepsi geçiyor. Daha sonra parçalanıyor. O zaman M büyüktür. Ne olacak? Ne olacak? Hatta şuna T dersek o da N'ye ne olur? Eşit olur. En az parlak yanarı sormuştu bize. Nedir? Cevabımız Denizli diyen Denizli'deki N lambasıdır olacak. Çizgisi gözüküyormuş. Bir öğrenci şekildeki elektrik devresini hazırlıyor fakat lambanın az ışık verdiğini gözlemliyor. Öğrenci lambanın parlaklığını azaltmak için aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Şimdi arkadaşlar burada da bir ufacık bir eksiklik var. Lambanın az ışık verdiğini gözlemliyormuş. Zaten az, daha da mı azaltmak istiyor acep? Bir bakalım. Anahtarı açmalıdır. Anahtarı açtı. Bakın pil potansiyelinde değişiklik yok. Akımda değişiklik olmayacak. Bu bir değişiklik yapmaz arkadaşlar. Pillerden ikisini çıkartmalı. Yine paralel oldukları için bir değişiklik yapmayacaktır. Devreye seri bağlı bir pil eklemeli. Aynı yönde eklerse parlaklığı ne yapar? Arttırır. Bir değişikliğe neden olur. Devreye seri bağlı bir lamba daha bağlamalıdır. Bir lamba daha bağlarsa yine ne yapar? Bir değişiklik olur. Şimdi arkadaşlar eğer azaltmak istiyor ise, parlaklığı azaltmak istiyorsa neyi seçmeli? D şıkkını seçmeli bakın.
Ama zaten az yanıyordu. Onun için arttırmak isterse arkadaşlar o zaman da neyi seçmeli? C şıkkını seçmeli diyoruz. Ama bize ne sormuş? Azaltmak için demiş. O zaman ne diyelim biz? Azaltmak için D şıkkını işaretleyelim. Tabi soru biraz mantıksız olmuş. O ayrı. Geçtik. Şekilde verilen özdeş lamba ve üreteçlerden oluşmuş sistemde kapalı durumda olan K ve L anahtarı açılırsa X ve Y'nin parlaklıkları nasıl değişir demiş arkadaşlar. Yine bakın paralel bir devre. Hemen ne yaparız? Değişmez, değişmez diye işaretleriz diyor. Bir öğretmen şekildeki düzeneye devre elemanlarını ekleyerek K lambasının parlaklığının değişimini gözlemliyor. Bu sırada ampulün parlaklığı giderek arttığına göre öğretmen devre elemanlarını aşağıdakilerden hangisindeki gibi bağlamıştır diyor. Bakın ne yapacak arkadaşlar? Parlaklık gidecek, artacak. Eğer paralel bağlı lamba eklerse parlaklıkta bir ne olmaz? Değişme olmaz. Bakın pil eklerse aynı yönlü giderek parlaklığı ne yapar? Artar. Cevabı bulduk. Lamba eklemiş parlaklığı azalır arkadaşlar. Pil eklemiş parlaklıkta bir değişme ne yapmaz? Olmaz. Cevabımız Bursa'ymış. Pil ve lambalardan oluşan devreler yukarıda gösterilmiştir. Buna göre KLM lambalarının parlaklıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Bakın K lambasına düşen potansiyel V, burada L'ye düşen 2V, burada ise arkadaşlar M'ye düşen 6V. Neden? Bunlar aynı yönlü birbirlerini destekliyorlar. O zaman MLK olacak. MLK Melek, o da nerede var? Bursa şıkkında var. Evet. Yukarıdaki devrede pillerin ömürlerinin doğru sıralanışı nasıldır demiş arkadaşlar. Şimdi bakın pillerin aslında her birinde potansiyel aynı değil mi? Potansiyel aynı. Dirençler de aynı. O zaman ana koldan geçen akımlar hepsinde ne olacaktır? Aynı olacaktır. Yani bu I ise bu da I, bu da ne? I. Yalnız arkadaşlar şöyle diyelim. Bu I'nın tamamı bir pilden, I'nın tamamı iki pilden, yani yarım çekiliyor pillerden. Bu I'nın tamamı 3 pilden çekiliyor bakın. Yani 3'te 1 çekiliyor pillerden arkadaşlar. Bu durumda en az hangi pillerden? Bu pillerden çekiliyor. Bundan dolayı en uzun bu. Daha sonra bu. En kısa da bu dayanacaktır. Cevap da nerede olur? Adana'da olur diyoruz.
Yukarıdaki devreler özdeş lamba ve pillerden oluşturulmuştur. Buna göre hangi devredeki lambanın parlaklığı en küçük olur demiş. Hemen yine bakalım. Bu sefer mavimizi seçelim. Yönleri aynı mı arkadaşlar? Yönleri aynı. 3 pil destekliyor bunu. 3 pil. Buraya baktık. Yönler aynı, 2 pil. Şu üst tarafta bakın yönler aynı, 2 pil. Alt tarafta yönler aynı, 2 pil. Paralel oldukları için sonuçta 2 pil destekliyor. Burada hepsi paralel. 1 pil destekliyor. En küçük olan hangisi bu durumda? 3 numara arkadaşlar. Tek pilin desteklediği. Evet, böylelikle örneklerimiz arkadaşlar bitmiş.